Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aksanur kızım.
He.
Çok uzun uğraşlarımızın sonunda anneni ikna edem etmeyi başaramadık. <laughs> Kardeşinin adını İsra koyamadık. <laughs> Çok uğraştık. Her türlü oyun dalavereyi çevirdik ama beceremedik. <laughs>
Büşra oldu.
İsra olmadı. Bak senin adın İs- Aksa'dır. Kardeşin adı Sare'dir. O da İsra. Hepsi ne güzel dört harf ve İsra'nın İsra suresinin ilk ayetinde de Mescid-i Aksa'dan bahseder. Yani senden bahsediyor. Öyle anlayak. Çok da uyumlu. Ama annen ikna olmadı.
Evet, Büşra.
Kardeşinin adı Büşra oldu. Rabbim inşallah onu eee, kimlerden eylesin?
Salihalardan.
Salih.
Salihalardan eylesin. Seni de kardeşini de annem gitti. Kızım ileride bu videoyu izlersen Büşra mı diyeyim sana İsra mı diyeyim bilemiyorum. <laughs> Bu videoyu izlersen ismini annen koydu, tamam.
Hı.
Ben sana demiyorum lan. <laughs> Ben İsra dedim, o Büşra dedi. O, o yüzden hakkını şimdiden helal et. Allah'a emanet ol.